Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Lenfödem gelişmiş hastamızda eğer e, böyle bir şey oluştuysa mutlaka hemen fizyoterapiye başlamak lazım. Özellikle masajlar, e, varis çorabı gibi çoraplar, e, aralıklı uygulanan kompresyon bu çeşitli cihazlarla uygulanıyor. Lenfödemin tedavisinde gerçekten e, çok faydalı oluyor. Belki kalıcı çözüm sağlayamıyoruz ama en azından yaşam kalitesini çok fazla bozmayacak şekilde e, hastalarımızın hayatını sürdürmesini sağlayabiliyoruz. E, bu konuda Türkiye'de işte son e, beş on yıldır daha e, ciddi yaklaşımlar var. E, ayrıca bazı hastalarımızda mikro cerrahi dediğimiz yöntemlerle e, e, yeni lenfatik akım sağlayarak lenfödemden e, kurtarma yolu da denenebilir. Benim yaptığım bir cerrahi değil ama yapan meslektaşlarım var. E, hiç tecrübem olmadığı için bir şey diyemiyorum ama böyle bir alternatif de var. Onu da mutlaka e, hastalarımızın düşünmesi gerekiyor.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.